Evet, herkese merhabalar ve bir State of Play daha geride bıraktık ve önümüzde birçok tane oyun var. Benim dikkatimi çeken oyunları not aldım ve sıradan gideceğiz. İlk sırada Pragmata var. Pragmata zaten Capcom'un 2021'de duyurdu, hatta PlayStation sunumuyla birlikte duyurduğu bir oyundu ama bayağı bir süre sonra tekrardan gösterdiler. İki defa falan ertelendi. 2-3 defa ertelendi. Şimdi görücüye çıktı. Birazcık şöyle ileriye alacağım gameplay'i görmeniz için. Yani oynanış olarak zaten klasik, nasıl denir? Death Stranding artı Dead Space gameplay var gibi duruyor. Bakalım nasıl olacak. Görsellik zaten muhteşem yani Capcom'un RE Engine'i var ve açık dünya olmaması bir artı çünkü RE Engine açık dünyada gerçekten birazcık uzak çizim mesafesinden dolayı patlıyor. Yani yakın çizim mesafelerini uzak çizim mesafesi yapmak için harcadığı için o kadar da iyi gözükmüyor açık dünya oyunlarında Capcom motoru RE Engine ama Pragmata belli ki lineer bir oyun olacağı için gayet güzel duruyor. Onun dışında bir de Silent Hill F gördük. Bu arada Pragmata 2026'da geliyor. Artık Allah kerim yani gelir mi gelmez mi orasını bilemiyoruz. Onun dışında Silent Hill F var. Silent Hill F'te de uzunca bir oynanış gördük. Yani kısa kısa oynanışlar gösterdiler ama yine 2,5 dakikaya yakın neredeyse oynanış gösterdiler. Ve inanır mısınız korkutucu yani. Gerçekten bu oyun Silent Hill markası Silent Hill 2 Remake ile birlikte güzel bir geri dönüş yaptı. Ben F'i daha çok bekliyorum 2 Remake'tense çünkü yeni bir şey anlatıyorlar yani sıfırdan. Bir de yani bu oyunu eğer oynamayı planlıyorsanız büyük ihtimalle psikolojinizin o kadar da kötü olmadığı bir zamanda oynamanız gerekecek. Öyle bir açıklamaları falan bulmuştu. İşte psikolojinizin iyi olması gerekiyor tarzında açıklamalarda bulunmuşlardı. Çünkü insan ve kadına olan şiddeti ve nefreti falan yani gösterecekler belli ki oyunda ve ondan dolayı insanlığınızdan soğuyacaksınız tarzında bir açıklamalarda falan bulunmuştu yapımcı ekip. 25 Eylül 2025'te geliyor. Eylül ayında bu arada bayağı bir oyun var. Eylül ayında bayağı bir oyun sarktı artık. Bakalım ne olacak yani, gerçekten merak ediyorum. Onun dışında bir de Bloodstained gösterdiler. Bloodstained de güzel duruyor. Onu söyleyeyim. Yine Metroidvania öğeleri olacaktır. Ondan sonra Souls-like öğeleri olacaktır. Zaten Castlevania'daki skinler falan da eklemişler, şey yapmışlar. Bu arada anime stiline daha çok yaklaşmış ve ben daha çok sevdim. Onu en baştan söyleyeyim. Bu ilk Bloodstained oyununu o kadar şey yapmıyordum. Görsel olarak sevmiyordum ama buradaki ışıklandırmalar falan ekstra bir güzel. İki kişilik co-op'u gelmiş bu arada. Yani Bloodstained 1'i co-op oynayabiliyor muyduk bilmiyorum ama ben oynamadım yani. İkinci oyunda da co-op gelmiş. Yani işte burada gösteriliyor işte. Yani pek çok Souls like ve Metroidvania oyunlardan ve artı Ninja Gaiden'dan skinler de eklemişler. Bakalım ne olacak? Güzel bir oyuna benziyor en azından. Şimdi ilk gösterdikleri şeyle kalacak olursak. Ve MGS3 neredeydi? MGS3 şurada bir yerde miydi? Tamam, MGS bir de Final Fantasy Tactics geldi de o remastered olduğu için şey yapmayacağım. Ben PlayStation sunumlarında en çok şeye sinirleniyorum. Abicim halen daha PlayStation 4'e oyun çıkarıyorsunuz. Yani neden? Hani salmadınız mı halen daha PlayStation 4 diyor. Mesela pek çok remake, pek çok remastered ki Mortal Kombat'ın eski paketlerinin olduğu şey de PlayStation 4'e geliyor. Neden abicim? Burada işte MGS 3'ü gösterdiler. Zaten önümüzdeki aylarda geliyor. Onun için yani Ağustos'ta geldiğinden dolayı artık göstermeleri gayet normal. Adamlar bu arada şey yapmıyor hiç öyle exclusive exclusive diye değil, her yere reklam basıyorlar. Geçen sefer de Xbox'a göstermişlerdi. Şimdi PlayStation'da gösteriyorlar. Yani helal olsun. Adamlar Capcom çat çut çat çut diye reklam basıyor. Ve görsel olarak iyi olsa da animasyon, yani karakter animasyonu, nişan alma, ateş etme bir garip duruyor. Bu da oyun çıkmadan bir şey demek istemiyorum. Yani şimdi videolarda belki kötü duruyordur ama oynanış olarak belki iyi hissettirir. O ayrı bir olay. Nioh 3 geliyor. Sürpriz yaptılar Nioh'ta. Nioh tarafı gerçekten sürpriz yaptı. Nioh 3'ü ben beklemiyordum şahsen Koei Tecmo tarafından ama yine çok kötü gözüküyor abi. Yani tamam, çevre görselliği iyi gibi duruyor. Işıklandırması kurtarmışlar bu arada, ışıklandırmayı da çok poligonsal bir sıkıntıları var. Gerçekten bu motorda neden böyle bilmiyorum. Çünkü Koei Tecmo'nun neyi yapıyorsa çirkin gözüküyor. Yani poligon sayısından dolayı anladığım kadarıyla bir sıkıntı var. Ve yani geçtiğimiz senelerde PlayStation'a exclusive olarak çıkan Rise of Ronin miydi? O da çok kötüydü. Nioh 3 geliyor, o da kötü. Yani umarım çözerler de artık bunu şey yaparlar. Atlatırlar ve daha çok daha iyi gözüken. Yani şuna baktığın zaman aslında normalde güzel gözükmesi gerekiyor. Abiciğim hayır, kötü duruyor niyeyse bu. Yani bunu nasıl çözemiyorsunuz siz? Yani bu da 2026'nın erken vakitlerinde gelecek.
Tides of Tomorrow var. Tides of Tomorrow şöyle bir oyun. Hemen göstereyim. Road 96'i yapanların oyunu. Burada değil, şurada ha. Ve işte böyle bir belli ki adventure, bulmaca oyunu tarzında bir şey olacak. Şey olarak çok daha iyi bu arada. Seçimler çok daha etkileyici olacak diye bir şeyleri var. Bakalım, yani adventure oyunu olacağı için ben birazcık heyecanlıyım. Çünkü Road 96'i seven birisi olarak bunu oynarım. Yani en azından benim şeyime girdi, radarıma girdi. Ama ne zaman çıkacağı belli değil. Ondan dolayı pek bir şey yani diyemiyorum Road 96 ile ilgili. Onun dışında çok daha etkileyici bir oyun olan Sea of Remnants var. Ve Sea of Remnants gerçek anlamda PlayStation'ın Sea of Thieves olmaya aday olmuş. Ama abicim biz co-op değil de single player yapalım demişler. Ve direkt olarak single player JRPG sıra tabanlı aksiyon olan bir adventure oyunu çıkartmışlar ortaya. Yani teknik olarak Yakuza Pirate in Hawaii'nin harbiden pirate'lar için olanı gibi duruyor en azından. Bakalım, yani gerçekten şey duruyor, hoş duruyor. Ama burada fight sekansı büyük ihtimalle şey gibi bir durum var. Metafordaki fight'lar gibi olacak. Yani real time dövdükten sonra avantajlı bir şekilde gireceğiz. Ya da real time'da öldüreceğiz. Küçük düşmanları tarzında bir durum olabilir. Ama gemiler direkt real time fight. Bakalım yani ben bunu cidden bekliyorum ve bu oyundan sonra gerçekten sunumun benim için en önemli duyurusuna geçelim. James Bond 007. Oyunun adı bu arada First Light 007. Büyük ihtimalle bunu da yine Hitman gibi 3 oyun olarak, 3 part olarak planlıyorlar. Ve bu 3 partta da ne olacak diye merak ediyorum. Çünkü bir Bond'un yüzünde yara var. Normalde olmaz. Yani çok böyle klas bir şeydir, adamdır Bond. Asla kendine şey yapmaz. Belki bir görev için yüzünde yara olması gerekiyor da olabilir. O da var. Ama yani gerçekten güzel duruyor. Mekanlar birazcık Hitman'den alınma gibi, benzer assetleri kullanıyor olabilirler. Benzer motor illaki kullanıyorlar. Ama shooting mekanikleri ilerlemiş. Shooting mekanikleri gelişmiş. Teçhizatlar var zaten hayvan gibi. Hırsızlık var. Vision'ımız var. Vision birazcık garip ama cihazla halledersin.
Büyük ihtimalle yine Hitman'de olduğu gibi tabii ki de bir olayı birden fazla şekilde çözebileceğiz ama umarım hiçbir şekilde aksiyona girmeden de klas bir şekilde çıkıp gidebiliriz aynı bir Bond gibi. Ama bakalım yani cidden ortamlar çok benzer Hitman 3'le, ondan dolayı biraz gerilmiyor değilim. Asset flip olmasından ötürü. Ama asset flip olsa bile gameplay'ini farklılaştırabilecekleri için mesela araba sürme sekansları falan var yani James Hitman'de hiç öyle şeyler yok. Ondan dolayı umarım kendini tekrar etmeden bir hikayeyi ilerletebilirler. Çünkü episode episode gidiyordu Hitman ve o episodlar arasında istediğiniz zaman geçiş yapabiliyordunuz. Burada da umarım öyle olur. Çünkü bir bölümü tekrar tekrar oynamak da aslında farklı sonları, aynı sona farklı yöntemlerle gitmek çok daha etkileyici oluyordu. Burada nasıl olacak onu merak ediyorum. Onun dışında bir de son olarak işte bu oyunda 2026'da geleceği söylendi. Bu arada Sea of Remnants da 2026'da geliyor. Tekrardan söyleyeyim. Ghost of Yötei gösterildi. Ghost of Yotei'nin de belli bir şeyi gösterildi böyle nasıl denir? Teaser'ımsı bir şey gösterdiler ve dediler ki abicim Temmuz'da State of Play'imiz var. State of Play'i bekleriz. Yani gerçekten lanet olsun. Abicim yani neden ya? Neden hani? Bir de yani Ghost of Yotei gerçekten Assassin's Creed Shadows'a o kadar benziyor ki konsept olarak. Ben yani korkuyorum. Ghost of Yotei'nin Shadows'un altında ezileceğinden dolayı. Bakalım ya, gerçekten belli olmayacak. Temmuz'da gerçekten bunun ne olup ne olmayacağı belli olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında bir de zaten en son olarak Marvel Token neydi? Token Fighting Souls geldi. Bu da işte şey gibi Marvel vs. Capcom'un PlayStation özel yaptığı sadece Marvel için olan bir versiyonu. Büyük ihtimalle bunu Marvel şey diye planlıyor olabilir Marvel Games. Marvel Rivals'ın Fighting versiyonu olarak planlıyor olabilir. Yeni gelecek filmlerle, dizilerle içerikler falan eklenecektir ve skin satacaklardır. Bir de üstüne 80 dolar 70 dolara satacakları için hayvan gibi para kazanacaklar bundan ve gayet de eğlenceli duruyor bu arada. Ve yani çok da şey duruyor yani nasıl denir? Harbiden Marvel vs. Capcom gibi duruyor. Öyle bir olayı var. Marvel vs. Capcom'un belki yapımcılarıyla direktman çalışıyor olabilirler. Ama Capcom'un bir alakası yoktur. Belki oradan ayrılan bir ekiple çalışıyorlardır falan filan. Bununla ilgili oynanış olarak bayağı iyi şeyler gösterdiler. Ama ana sıkıntı şu. Gerçekten sunumda yani yapan ekibe o kadar çok vakit ayırdılar ki sunumun süresini uzatmak için olduğunu düşündüm bir süre sonra.
Yani şöyle diyeyim, kaç dakika bu sunumun? 53'te başlıyor desek 50, 54'te başlıyor. 52 dakika trailer. Geri kalan <laughs> full yapım ekibinden insanların yapım şeyleri. Abicim tamam bunu yaparsın ama kendine özel bir sunumda hani bunu yaparsın ya da ne bileyim bir Developer Direct'te yaparsın. Bir özel bir State of Play'de yaparsın. Bir State of Play'i kapatmak için yani bu developerları göstermene gerek yok ha. Yani ne diyeyim ya PlayStation, ne diyeyim ya gerçekten. Üzüyorsun beni ya. Neyse, siz nasıl buldunuz? Yorumlar yazmayı unutmayın. Bu arada sunumu da Panda, Emin Çitak ve Can Sungur'la birlikte izledim. Bundan sonraki sunumları da zaten büyük ihtimalle Can Sungur'la Can abiyle birlikte izleyeceğiz. Oraya da beklerim Can abinin canlı yayınlarına. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.